Kıtlık dönemlerinde, yokluk dönemlerinde insanların dinle irtibatı kopuyor. Yani evinize ekmek götüremediğiniz zaman birisi karşınıza çıksa size dine ait bir şeyleri anlatsa hanginiz dinlersiniz? Yani aç olsaydınız mesela şu anda oturabilir miydiniz burada mesela? Dolayısıyla açlık çok zor bir imtihandır. Fakirlik çok zor bir imtihandır. Siz bakmayın bazılarının fakirliği bize matah bir şeymiş gibi gösterdiklerine. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, bir eve fakirlik girdi mi iman o evin penceresinden çıkar diyor. Fakirlik matah bir şey değil. Tercih eder adam kendisi zühdü tercih eder, takvayı tercih eder, dünyaya karşı farklı bir meyli olur, ona ait bir tercihte bulunur, ona bir şey söylemez bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de öyle yaşadı. Ama hiçbir zaman bize fakirlik övülmez, fakirlik tercih edilsin diye teşvikte de bulunulmaz. Yeryüzünü imar etmekle görevli olan insanların güçlü olması, kuvvetli olması, dayanıklı olması tercih edilir.